Müge Anlı'da elli bir yaşındaki üfürükçü Süleyman ile on sekiz yaşındaki Hilal'in konusu işlenirken canlı yayında ortalık karıştı. İkisinin Hilal henüz on yedi yaşındayken dini nikah kıymayı planladığı iddia edilirken Müge Anlı çok sinirlendi ve Süleyman'a niyetini sordu. Süleyman Hilal'e dönüp evlenme teklifi edince stüdyo yıkıldı. Dini nikahla alakalı mesajlarında Rabbimin huzurunda olacak bebeğim ifadelerinin olduğu okunurken Anlı nikahına da değil yatağına alıyor diyerek çıkıştı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu videoma like atmayı unutmayın. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında elli bir yaşındaki sevgilisi için ailesini karşısına alan on sekiz yaşındaki Hilal'in evine dönüp dönmeyeceği konusu işlendi. Hilal henüz on yedi yaşındayken üfürükçü olarak geçen Süleyman'la dudak dudağa öpüşürken çektirilmiş fotoğraflarının sosyal medyada paylaşıldığı belirtildi. Öte yandan Süleyman'la Hilal'in yine Hilal on yedi yaşındayken dini nikahla evlenmeyi düşündüğü de iddia edildi. Ancak elli bir yaşındaki Süleyman canlı yayında Hilal'e evlenme teklifi ettiği anlar olay oldu. Stüdyoyu karıştıran o sorudan sonra Müge Anlı da sinirlerine hakim olamadı. İşte detaylar. Programa telefonla bağlanan ve ismini vermek istemeyen bir kişi, Hilal'le beyefendi bizim buraya gelirdi. Yanlarında da bir kız çocuğu getirdiler geçen geldiklerinde. Hilal'le ikisi o kız çocuğuna bir muska yazdılar. Hilal orada babalık yapıyor diyor, yalan söylüyor. Babalık yapan bir insan Hilal'in bacaklarını, poposunu okşar mı şeklinde konuştu. Hilal'in annesi ise bize inanmıyorsan bak bütün millet görüyor, seni muskacı yapacak, seni alet ediyor anneciğim, her şeyinle kullanacak seni sözleriyle Hilal'e seslendi. Canlı yayına sözde terapist olarak geçen Süleyman da çıktı. Hilal'in annesi ise sonuna kadar arkasındayım kızımın, sana bırakmayacağım diyerek bağırdı. Başta yüzünü göstermeyen Süleyman sonrasında kameranın karşısına çıktı. Ancak pro- programın ilerleyen dakikalarında stüdyoyu karıştıran olaylar yaşandı. Müge Anlı Süleyman'a, "Beyefendi, dün aradığınızda manevi babasıydınız. Bugün ne oldu birden?" diye sordu. Süleyman ise benim ona karşı bir sevgim var. Siz her sevgiyi başka bir şeyle yorumluyorsunuz dedi. Anlı ise dudak dudağa öpüşürken bir çocukla fotoğraf çekip paylaşıyorsunuz internette. Bu sevgiyi ben nasıl anlayayım? Anlatın bana diyerek çıkıştı. Süleyman ise onu kendisi izah etti. Dedi ki benim birilerine gönderi yapmam lazım. Müsaade et, kızdım. Yapma kızım, hayır dedim şeklinde konuşunca Müge Anlı ne yaptı beyefendi? Gazozunuza ilaç koyup dudağınıza mı yapıştı diye sordu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz.